2025 yılı yani acılı tatlılı geçti, iyi gitti ama piyasa çok düşüktü balık fiyatları. Ondan yana bayağı sıkıntılıydı balıkçı yani fiyatlardan yana, yoksa başka bir sıkıntımız yok. Bundan sonra da yani hamsi da hava sıcaklığından dolayı karşılara gitti. Şu an havalar geç soğudu. Biraz erken kafadan soğusaydı havalar hamsi avcılığını verirdi. Yani şu an havalar, mevsimler değişti. Bir ay geri kaydı mevsimler. Bundan sonra bekliyoruz. Ama balıkçılık, balık kendi görevini yaptı. Ama piyasa satış düşük oldu yani. Vallahi şu an hamsi Gürcistan'da Abaza hattında var hamsi. Ama havalar da işte yeni değişti. İklimler değişti. Neyin ne olacağını olurdu da olmazdı. %50 %50 şans veriyoruz yani. Şimdi herkesin kafası karışık. Hamsinin de bir kafası karıştık. Bu iklimler bu sene 50 milden aşağıya inmedi hamsi. Sıcaklıktan dolayı sürüler hiç toplanmadı. Hep dağılmış gitti. Ama mutluyuz yani, bekliyoruz. İnşallah olur. Olması lazım. Olmasa yani balıkçıyı biraz zor duruma sokar yani. Çünkü mevsim bir anda kısaldı. Hamsi bir anda bol oldu. Piyasa olmadı. Yani millet bu sene 20 liraya hamsi yedi yani. Böyle hiç de olmuş değildi yani. Ya hamsi palamut olmayınca işte hamsi. Şimdi İstanbul'larda toruk tutuyorlar. O yörenin balıkçılığında o bolluk var. İşte bizim burada da istavrit var. İstavritin de bir boy sıkıntısı var. Ondan dolayı da balıkçı mağdur yani. Bekliyoruz yani. Hamsi oldu ama bundan sonra olursa hamsi, olmasa işimiz bozuk. Hamsi oldu. Hamsinin üzerinde çok baskı var. Bütün Türkiye avladı hamsiyi. Kota gelse, kota gelse değişmiyor. Bütün Türkiye'deki takımlar avlayınca ne tabii piyasa çöküyor. Yani kota koysan ne olacak ya, Türkiye'de çok aşırı takım var. Hamsi Karadeniz'de oluyor. Marmara Denizi'ni zaten yasak ettiler lambaya. Bütün Ege Akdeniz'in takımı Karadeniz'e geliyor. Tabii balon üzerinde çok büyük bir gücü oluyor. Olunca tabii herkes 500 kasa, 1000 kasa balık tuttu mu balık piyasada çöküyor işte. Bu sene hamsi onu gördük yani. Kota gelirsen de değişmiyor. Çok kalabalık takım var yani. Sıkıntı burada bu. Av baskısı çok yüksek. Yani üzerindeki teknoloji çok yüksek yani. Sıkıntımız burada bu yani.
Denizde balık işte Allah'ın ilahisi. Değişik değişik havalar, fırtınalar bizim temamızdan olmuyor yani. Balık avlatmıyor kendini yani. Ha şimdi bu aylar, bu havanın 10. ayda yapması lazım olan hava şimdi yılbaşından sonra yaptı. Bu aylar 10-11. ayda yapsaydı bu havalar bomba hamsıcılık olurdu. Kalırdı hamsi Karadeniz'de. Şimdi gitti Gürcistan, Abhazya'da avcılık var. Biz de bekliyoruz.